Evet arkadaşlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Craftsman 3. bölümü çekiyorum. Şimdi başlayalım. Girelim. Bu arada arkadaşlar, Craftsman'da online başka oyuncular da girebiliyor muydu yani? Başka oyuncularla oynayabiliyor muydunuz bu oyunu, Craftsman'ı? Bilenler varsa yorumlara yazsın lütfen. Çünkü ben de sizinle beraber oynamayı düşünüyorum. Şimdi karlı bir yerdeyiz. Çok güzel. Çok güzel. Bir ağacın tepesine çıkalım. Burada ben yapı yapmayacağım. Ben size ya da yapı öğretmeyeceğim. Burada ben ok alacağım. Ve yüzeceğim. Ya da biraz size hile öğreteyim ya. Agalar, şimdi şöyle bir şey var. Ateşli ok yapamıyorsunuz Craftsman'da ama ateşli ok gibi yapabileceğiniz bir şey var. Bunu bilebilirsiniz de sıkıntı değil ama yeni başlayanlar bilmez. Onlar için güzel olabilir. Şimdi ilk olarak böyle bir ağaçsız yere bulalım. Ağaçlar yanmasın çünkü. Buraya böyle bulalım. Burası ağaçsız. Şimdi buraya ateşin bitmemesi için şu Nether'da bir blok vardı, adını unuttum. Şu bloktan alıyoruz bak. Bu Netherite'dan alıyoruz. O bloğu alıyoruz. Reklam çıktı. Şu reklam bir bitsin. Tamam, Netherite'dan alıyoruz. Onunla ateş hiç bitmiyor. Şimdi bir tane de çakmak alıyoruz. Buraya Netherite bloğunu koyuyoruz. Ben biraz fazla ateş yakacağım için böyle koyuyorum. Şimdi çakmağımızı çakıyoruz Netherite bloklarımıza. Kar da eriyebilir he. Şimdi arkadaşlar buraya böyle bir yer kazıyoruz kendimize. Eriyor bak karda. Çok uzaktan atarsanız olmayabilir. Ama yakından atarsanız olur. Bak şimdi ateşli ok yapacağım. Ta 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 tam. Okum yanıyor. Gördünüz değil mi? Hatta bir tane daha atayım. 3 2 1. Yalnız karda yapmak biraz sıkıntılı oluyor. Çünkü ateş sönebiliyor. Bak hatta ineği vuralım. İneği vuralım aga.
İneği tutturabilmiş miyiz? Yok, inek burada. İneğe nişan alamayız. Evet arkadaşlar, başka düşüneyim, başka bir hile. Buldum. Arkadaşlar, oyuna yeni başlayanlar gerçek Minecraft'taki gibi hani şu neydi onun adı, Redstone var ya, onu bulamayabilir Türkçe olmadığı için. Ama ilk başladığımda ben de bulamamıştım ama sonra buldum. İşte şu mühimmatlar bölgesine girip en üstte bir kırmızı bir şey var. Onu alıyoruz mantar gibi. Ondan sonra onunla şöyle uzaktan kablo çekebilirsiniz. Yani bu bildiğin kablo aga. Bununla böyle uzaktan bir hat çekebilirsiniz. TNT'yi uzaktan patlatmak için survival modda canınız gitmesin diye uzaktan yapabilirsiniz. Ama ya da dizi yaparken, Craftsman dizisi yaparken ya da Minecraft dizisi yaparken bunları böyle kan gibi yapabilirsiniz. Siz nasıl isterseniz. Buraya böyle koyalım. Şimdi ben buraya birkaç tane TNT koyacağım. Craftsman 4. bölümde de size nasıl nükleer bomba yapılır onu göstereceğim. Nerede bakalım? TNT'lerimiz burada. Heh. Buraya dolduralım TNT'leri. Böyle. Hatta TNT'leri arkadaşınızı trollemek için de kullanabilirsiniz. Şöyle yapılıyor. Şunu bir kapatalım. Bekleyin. Şu geçti mi? Heh. Tamam arkadaşlar. Şimdi yapalım. Eğer arkadaşınızı trollemek istiyorsanız şöyle yapacaksınız. Ne kadar TNT koyabilirsiniz koyun ve arkadaşınız daha hızlı şaşabilsin. Yani survival moddaysanız TNT yapmanız biraz zor ama siz Game Mode 1'e geçip yapabilirsiniz. Yani şu benim survival modda oynamadığım gibi.
Böyle bir kod yazarak öyle de yapabilirsiniz. Kabloları da gizleyeceğiz. Buraları böyle koyalım. Bunun içinde bir şeyler var deyip ya da burası bir ev deyip kandırabilirsiniz. Ama kapısını yapmayı unutmuşum diyebilirsiniz. Sonra buraya böyle TNT'leri kapatıyoruz. Sonra diğer bloğu da kapatıyoruz. Buradan bir kablo girişi var. Orayı zaten kapatacağız. Buraya böyle. Böyle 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 gidelim. Tamam, böyle böyle. Böyle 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 böyle. Sonra böyle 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 böyle. Sonra böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Bitti. Ya da buradan böyle bir kablo hattı geçiyor. Sakın dokunma, çok tehlikeli diyebilirsiniz. Sonra buraya buraya arkadaşınızı trollemek için bir kol koymanız lazım. Yani lever'dan buraya bağlıyoruz. Bu kolu çekersen eğer çok güzel sana para gelecek diyebilirsin. Onu bir şekilde kandırmaya başarın siz yani. Size inanıyorum. Siz benim takipçilerimsiniz. Yaparsınız. Şimdi burayı böyle kapatalım. Tamam, buraya böyle. Arkadaşınız buraya geldi ya. Aga. Çek kolu, çek kolu diyeceksiniz ve çekiyor. Yanına git diyeceksiniz oranın. Sonra boom. Patlıyor. Nehirden su gelmeye başladı. Böyle bir yöntem de vardı arkadaşlar. Ondan sonra bunu merak ediyorsanız size öğreteyim. Bu TNT'lerin, pardon düşürdüm telefonu. TNT'lerin daha düzgün patlaması için diye biliyordum ben ama başka bir işe de yarıyor olabilir. Bilmiyorum, ben TNT'lerin daha düzgün patlaması için biliyorum yani. TNT'lerin kare şeklinde patlaması için biliyorum ben, öyle biliyorum. Ama yani başka bir şey de olabilir. Siz bizi bilenler yorumlara yazsın. Böyle kapatalım bakalım. Ne için hakikaten ya bu? Dur şöyle deneyelim.
Böyle. Reklam çıktı ya. Ama sonra şuraya gelelim. Böyle deneyelim bakalım. Buraya dolduralım o malzemeleri. Gece olmaya başlıyor bu arada. Birazdan uyurum. Oyunda uyuyacağım. Ben <laughs> gerçekte uyumayacağım. Patladı. Galiba daha düzgün patlamasını sağlıyor. Daha güçlü. Mesela karşılaştıralım hatta tek bir TNT ile. Ama ilk olarak buraya bir yatak açalım. Yer yok. Şu karları bir kazalım. Tamam. Arkadaşlar böyle kara gömülü bir yatak. Birazdan yatarız. Bir gece hava biraz kararıyor. Uyuyoruz. Ve kalkıyoruz. Arkadaşlar şimdi gerçek TNT ile bir karşılaştıralım. Gerçek bir TNT'nin patlaması böyle, yani tek bir TNT'nin böyle patlıyor. Yani kaç blok aralığındaymış? Bakalım 1, 2, 3, 4. 4 blok aralığındaymış. Yani 3 blok, 3 blok. Evet, 3 blok aralığındaymış. Peki şimdi o şu eşya koyulunca ne kadar olacak? Ona bakalım. TNT'mizi koyalım. Ve patlatıyoruz. Bakalım. Bu daha çok düz yaptı gördüğünüze göre. 1, 2, 3, 4. 4. 4 blok aralığındaymış. Aynı patlaması ama bu daha düzgün patlatıyormuş. O işine yarıyormuş.
Neyse. Şimdi arkadaşlar size bir taktik daha öğreteceğim. Eğer altın baltanız varsa onunla her şeyi daha çok hızlı yapabilirsiniz. Altın eşyalarınız daha iyi kalitelidir. Mesela altın kazmaya da daha hızlı kazılıyor. Yani en hızlı kazılan altın balta. Böyle. Suya girelim biraz. Bu arada arkadaşlar buzlar kayıyor. Buzlarla buz pateni de yapabilirsiniz. Tamam. İçine girelim. Suyumuzun buz gibi. Bu dondum. Şimdi başka bir arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.